Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki son dersimizde Konuşan Yalnız Hakikattir makalesinden birkaç yer okuyalım. Üstad diyor ki 28 senedir vilayet vilayet kasaba kasaba dolaştırılıyorum. Mahkemeden mahkemeye sürükleniyorum. Bana bu zalimane işkenceleri yapanların bana atfettikleri suç nedir? Dini siyasete alet yapmak mı? Fakat bunu niçin tahakkuk ettiremiyorlar? Çünkü hakikat halde böyle bir şey yoktur. Dini siyasete alet etme en çok itham edildiği şey ama bunu ispatlayan hiçbir şey bulamamışlar. Çünkü böyle bir şey yok. Bir mahkeme aylarca, senelerce suç bulup da beni mahkum etmeye uğraşıyor. O bırakıyor, diğer mahkeme aynı meseleden dolayı beni tekrar muhakeme altına alıyor. Bir müddette o uğraşıyor, beni tazyik ediyor, türlü türlü işkencelere maruz bırakıyor. O da netice elde edemiyor, bırakıyor. Bu defa bir üçüncüsü yakama yapışıyor. Eskişehir, Denizli, Afyon, Gençlik Rehberi Mahkemesi, Samsun Mahkemesi vesaire. Böylece musibetten musibete, felaketten felakete sürüklenip gidiyorum. 28 sene ömrüm böyle geçti. Ya hapiste veya sürgünde. Bana isnat ettikleri suçun aslı ve esası olmadığını nihayet kendileri de anladılar. Burada tabii geniş izahlar var. Hepsini okumaya zamanımız müsait değil. Allah'a binlerce şükürler olsun ki diye devam edelim. Üstad devam ediyor. Binlerce şükürler olsun ki 28 senedir dini siyasete alet ithamı altında kader ilahi ihtiyarım haricinde dini hiçbir şahsi şeye alet etmemek için beşerin zalimane eliyle mahz-ı adalet olarak beni tokatlıyor, ikaz ediyor. Sakın diyor, iman hakikatini kendi şahsına alet yapma, ta ki imana muhtaç olanlar anlasınlar ki yalnız hakikat konuşuyor, nefsin evhamı, şeytanın desiseleri kalmasın, sussun.
İşte Üstad'daki ihlas bu. Yani manevi makamlara bile alet etmeyen ve ettirmeyen bu hizmeti, bir hassasiyet. İşte Nur Risalelerinin büyük denizlerin büyük dalgaları gibi gönüller üzerinde husule getirdiği heyecanın, kalplerde ve ruhlarda yaptığı tesirin sırrı budur. Başka bir şey değildir. Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynını binlerce alimler, yüz binlerce kitaplar neşrettikleri halde yine küfrü mutlakı durduramıyorlar. Küfrü mutlakla mücadelede bu kadar ağır şerait altında Risale-i Nur bir derece muvaffak oluyorsa, o küfrü mutlak, mutlak inkar cereyanının bu kadar saldırganca hücum ettiği bir dönemde, çağda Risale-i Nur onunla mücadelede muvaffak oluyorsa bunun sırrı işte budur. Said yoktur. Said'in kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattır. Hakikati imaniyedir. Madem ki nur hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor, bir Said değil, bin Said feda olsun. 28 sene çektiğim eza ve cefalar ve maruz kaldığım işkenceler ve katlandığım musibetler hep helal olsun. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, hakaret edenlere, türlü türlü ittihamlarla mahkum etmek isteyenlere, zindanlarda bana yer hazırlayanlara, hepsine hakkımı helal ettim. Benimle beraber çok talebelerim de türlü türlü musibetlere, eza ve cefalara maruz kaldılar, ağır imtihanlar geçirdiler. Benim gibi onlar da bütün haksızlıklara ve haksız hareket edenlere karşı bütün haklarını helal etmelerini isterim. Çünkü onlar bilmeyerek kader ilahinin derin sırlarına, derin tecellilerine akıl erdiremeyerek bizim davamıza, hakikat-i imaniyenin inkişafına hizmet ettiler. Bize zulmedenler, bizimle uğraşanlar, işte hapsedenler, eziyet edenler, hakaret edenler, niyetlerinin tamamen tersi bir şekilde bilmeyerek iman hakikatlerinin inkişafına, daha çok duyulmasına, yayılmasına vesile oldular, hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Bize eza ve cefa edenlere karşı hiçbir talebemin kalbinde zerre kadar intikam emeli beslememesini ve onlara mukabil Risale-i Nur'a sadakat ve sebatla çalışmalarını tavsiye ederim. İşte üstadın bir büyüklüğü de burada. Bu kadar kendisine zulmedenlere hakkını helal ediyor. Hatta o tek parti dönemi 50 öncesi CHP iktidarı malum şeflik dönemleri filan. O zulümlerin mesuliyetini %5'e veriyor ve %95'i için diyor ki bunlar o zulmün sorumlusu değildir.
Ve hakkını helal etmesi çok enteresan, çok yani benzeri çok az görülen bir büyüklük örneği. Bu yapılan zulümlere karşı herhangi bir şekilde intikamcı bir mukabelede bulunulmamasını talebelerine aynı şekilde tavsiye ediyor. Vurguladığı şey ısrarla Risale-i Nur'a sadakat ve sebatla çalışmak. Yani eğer intikam alınacaksa bu intikam Risale-i Nur'a daha fazla okuyarak, daha fazla hizmet ederek alınmalı. Ben çok hastayım, ne yazmaya ne söylemeye takatim kalmadı. Belki de bunlar son sözlerim olur. Medreset-i Zehra'nın Risale-i Nur talebeleri bu vasiyetimi unutmasınlar. Evet, Üstadın kendi şahsında örneğini verdiği bu çok yüksek ahlak, aynı zamanda bir vasiyet olarak bize ilettiği bir ahlak dersi. Bize düşen bunların gereğine uygun şekilde olabildiği ölçüde daha fazla hizmet etmek, hizmete daha fazla sahip çıkmak, Risale-i Nur'u daha fazla okumak, okumak, okutmak, yaymak, neşir vasıtalarımıza sahip çıkmak ve hiçbir şekilde menfiliklerle, olumsuzluklarla gündemimizi meşgul etmeden tamamen nura, imana, ihlasa kuvvet veren hizmetlerle ömür sermayemizi değerlendirmek olmalı. Üstadın vasiyeti bizlere bu. Bu vasiyeti de hakkıyla yerine getirmeye Cenab-ı Hak hepimizi muvaffak kılsın diyerek dersimizi tamamlayalım. Daha sonraki derslerimizde buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.